Bölüm sonu canavarından herkese merhabalar. Friday the thirteenth oynamaya devam ediyoruz. Yine Ramazan'la birlikte her zaman olduğu gibi. Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
Ben her zamanki karakterimi aldım. Geçen bölümlerde genelde şanssız oluyordum. Şanssız taraf bendim. Çok da fazla bir ilerleme şansımız olmadı. Bu arada artık unready diyemiyoruz bile. Çünkü e, çok az bir süre kaldı. İsterdim ki beş level oldum. Jason'ı da bir değiştireyim. En azından üç level Jason alayım. Neyse bakalım. Belki ikimizden birine Jason gelir bu sefer, belli olmaz. Geçen bölümde Ramazan kaçmayı başarmıştı. Beni daha bölümün başında direkt yakalamıştı. Yazık oldu bana.
Valla bayağı yazık oldu.
Bakalım bu sefer ne olacak?
Bu bizim üçüncü sıradaki abinin Jason'ına bir baksana gözleri.
Görüyorum, görüyorum. Şeyden çıkmış gibi Nazi zombiler vardı.
<laughs> Aynen aynen.
Ee, World at War'da, Call of beşte. Şimdi ikimiz de şöyle şey yapabilirsek, ne bileyim aküdür, anahtardır bir şeyler bulabilirsek diyecektim ki farklı bir bölge.
Ya çok çok uzak yerlere atıyor ya bizi.
Pakanak Lodge. Bu ilk öldürdüğü kişi de bizim bazen öldüğümüz zaman sonradan pompalıyla tekrar oyuna döndüğümüz abi.
Bu ki bu Jason kesin ben olurum ha. Yok, ben değilim.
Ben de değilim. Üzdü. Five minutes later.
Bu ne?
Hemen arkamda bir ev var. Bu map'i çok bilmiyorum da galiba ilk defa giriyorum.
Abi oyun başlar başlamaz müzik çoğaldı yani.
Bende hiç ses yok şu an.
Abi benim yanımda Jason ya. Kaç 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 kaç.
Yapma be.
Vallahi.
Tava mava var ama işe yarar mı acaba?
Ben yar ben yardırıyorum şu an.
Ben şöyle çekmecelere bakıyorum, belki bir anahtar bulurum diye anahtar buldum. Lan anahtarı alsana.
Şöyle biraz dinleneyim.
Heh, şöyle aldım.
Ben sahil tarafında koşuyorum şu an.
Ben Flat Rock diye bir sahildeyim.
<clears throat> Şu acaba iki kişi iki kişiye doğru gidiyorum acaba siz misiniz?
E, sahile yakınım. Acaba sen de buralarda mısın? Allah. Kih kih kah koh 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 falan yapıyor şu an.
Aynen aynen.
Gerçi haritanın her yerinde yapıyor onu. Ben burada dursam da yapar. En azından elime şuradan bir tava falan alayım da görürsem kaçarım.
Buralarda bir şey yok mu ya? Bu ne?
Şurada silah var.
A
Aa, kapan falan da var.
Abi o kadar kötü. Şu anda e, ne yazıyor? Woodbury Camp'tayım ben.
Ben Flat Rock'tayım. Lan kapıyı kapatma arkadaş.
O kadar kötü yerde başlattı ki beni.
Şuraya kuramıyor muyuz şunu yere?
Şu eve girip bakayım ben bir. Aa, Jason önümde çıktı ya. Diğer evde. Ben nereye gitsem oraya geliyor ya.
Tam burayı kilitledim kapıyı. Bu elimdekini buraya kuramıyor muyum ya? Heh. Hold. Heh, açalım. Aç abi, güzel. Tamam, onu da açtık. Şuradan fişeği de alalım. Fişeği de aldım. Elimde bir de anahtar var. Camdan bir çıkacağım, bakacağım dışarıya.
Buralarda görünürde kimse yok.
Şu sopayı alayım ya, kafasına vururum Jason. <laughs> En azından. Ha burada şey var ya, telsiz şey var da elimde.
Şimdi
Dur bakayım bir şey yapıyor mu?
burada bir yerde bir ev daha vardı. Ha. Uzak tarafta bir ev var.
Telsizde sinyal vermeye çalışıyorum.
Ki ki kah kah sesleri duydum ama koşunca da sıkıntı galiba. Koştuğun zaman direkt şey yapıyor.
Abi, ha, abi Tommy, Tommy'yi çağırdım. Tommy var ya.
Aha.
O şeyden, telsiz şeyinden onu çağırıyormuş aynen.
Pompalıyla gelecek herhalde. Ben şu yan taraftaki eve gideceğim.
Bur- buraları bizim arkadaş bakmış. Bu evde bir şey yok, çıkabiliriz. Aha buraya geliyor.
Oraya mı geliyor? Ben şurada bir eve daha giriyorum.
Abi bizi... Abi geliyor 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 geliyor.
Anahtarım var.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç.
Burada bir yerde bir kapı daha açılıyor ama ses duyuyorum sadece.
Abi Jason Jason öyle bir konuşuyor ki gerçekten Jason gibiymiş gibi.
<laughs> Şey, karakter sesi olarak mı?
Bizim yok, gerçek kişi olarak.
Ha işte gerçek sesi yani.
Aynen.
Çekmecelerde gerçi anahtarımı buldum. Bize akü ve benzin lazım ya.
Ya bizim benzin benim yanımdaki kadında vardı da Jason kovalıyor.
Şuradan da içeri bakayım. Burada bir kapı daha mı açıldı benden sonra?
Böyle durayım da ben kendime geleyim. Aha.
Dolapların içinde bir şey yok değil mi ya?
Dur, bizim adamı kurtarabilecek miyim? Bir flare attım ama boşa mı gitti?
Jason'ı haritada uzaklardan bir yerden görüyorum ama
Abi Jason şu an bizi kovalıyor. Aha bizim kadını yakaladı.
ya har yak yakınımda bir sahile doğru gelebiliyor musun ya?
Vallahi
Buraları bir de sen bak.
ben şu an ben şu an topuk.
Buralarda hiçbir şey yok ya.
Ya bu kapıyı kim kilitledi ya? Ben şurada bir çömeleyim de dur kendime geleyim.
Yakınımda kimse yok şu an. Pek hareket etmeye de tırsıyorum. Gelirse falan diye. Aha.
Haritanın şey, sen harita buldun mu? Görebiliyor musun beni? Mesela ben şey oyun çizgisinin oralarda bir yerdeyim.
Yok. La. Kapatacaktım şeyi. Pencereden girip girip çıkıyorum.
Abi ya bu Jason niye hep benim olduğum taraflarda ya? Bir bırak beni ya. Loot yapamadım hiç.
Şimdi burada benim kapanım var. Elimde de silahım var. Şu çay, şuraya bakmadım. Bir de anahtar buldum ama bu taraflarda benzin falan yok. Çıkmaya da tırsıyorum. Yalan yok yani.
Ya zaten beni kovalayıp kovalayıp duruyor ya. Şu kamplarda zaten saklanma yeri.
Eğilince de silah sıkamıyoruz. O ne saçma işmiş ya.
Kaç kişi öldürmüş? Abi üç kişi kalmışız zaten. Sen, ben, bir tane Gavin diye biri.
Evet.
Ben şu an evin içindeyim.
Biz var ya kaçamayacağız, ben sana söyleyeyim. Çünkü ben çok kötü yerler...
Ya benim olduğum tarafa gelebilseniz aslında haritanın en böyle sahil tarafı.
Ben size doğru gelmeye çalışıyorum şu an, bir dakika.
Diğer iki kişi şu an bana göre kuzeyde.
Abi bak Jason gözük...
Güneye doğru gelmeniz lazım.
Jason gözüktü şimdi haritadan, arkamda.
Güneye doğru gelmen lazım.
Görüyorum görüyorum geliyor. Güney.
Haritada North var ya pusulada. Siz benim uzağımdasınız. Yani pusuladaki North'un tersine doğru yürümeniz, koşmanız lazım. Flat Rock diye bir yer var.
Şu evin içindeki Gavin'miş. Sağda Jason'la kapışıyorsa o zaman şuradaki sensin.
Valla ileride ben üç kişi görüyorum sanki haritada. Ben mi yanlış görüyorum?
Dur ben ben sana doğru koşacağım şimdi ama geliyorum.
Ben diğerlerinden uzaktayım.
Abi, abi Jason beni yakalıyor. Benim peşimden koşuyor şu an.
Yapma.
Jason bırak.
Ne taraftasın ki onu da bilsem.
Anam anam bir tane vurdu bana.
Sen diğer iki kişiden uzakta mısın?
Ben şu an evdeyim.
Ya diğer iki kişi yakında mı? Bir tane yakınımda biri var gözüküyor.
Aynen aynen. Gavin. Gavinciğim.
Bir cış cış sesler geliyor ama.
Abi Jason pencereden bakıyor bana. Pencereden giremiyor değil mi Jason?
Ben Jason acaba bir işaret fişeği sıksam diyeceğim de. Şurada bir ev daha var. Ben şuna gireceğim. Size de biraz yaklaşma. Kapı kilitli ya. Of.
İki kişi evde kıstırdı bizi valla.
Size doğru gelmeye çalışacağım. Ölürsek de birlikte gidelim yani.
<laughs> Valla ben pencereden çıktım şu an. Koşuyorum sana. Aa şeyi kurmuş, tuzak kurmuş ya.
Takıldın mı?
Jason vallahi takıldım. Jason yakaladı beni. Yakaladı beni. Bırak beni ya.
E'ye bas, E'ye bas. Bir sürü bas E'ye.
O o adam beni pencereden içeriye attı, öldürdü.
Oha, öldün mü?
Öldüm.
Şimdi o zaman
Sen kaçmaya bak. Bu sefer ben öldüm.
koşarak kaçılamıyor muydu ya? Yerleri de bilmiyorum ki çok.
Şu an izliyorum seni.
Gerçi burada da bir şey yok. Şuradaki haritayı falan görebiliyor musun şu an?
Kaç kişi kaldı? Haritayı falan göremiyorum, yok.
Şu yoldan acaba kaçsam gitsem bu yolun sonu bir kaçış noktasına varır mı? Koşa koşa gidebilir miyim acaba?
Ne öyle kaçamazsın ki ya.
Harita, haritadan koşarak kaçma var mı? Dur deneyelim.
Abi bu Tommy'yi başkası almış ya.
Şurada bir çıkış var sanki ya. Bir çıkış tüneli mi görüyorum?
Aha. Jason şu an Gavin'i kovalıyor.
Kaç. Ben galiba kaçıyorum ha. Vallahi kampın giriş kapısını buldum.
Kaçabilecek miyim acaba? Yürüye yürüye böyle elimi sallaya sallaya çıkabilecek miyim buradan? İzliyor musun beni?
Ya bence izliyorum izliyorum. Bence geçiş yok oradan.
Arkadaşlar galiba kolay mı olacak bu kadar?
Yok.
Aa, la üzdü. Çok üzdü.
Sen bir şeyler aramaya devam et.
Lan boşuna koştuk o kadar. Şurada bir kamp var. Biri ölüyor galiba. Şimdi ben tek başıma da hem anahtar hem benzin ya illaki yakalar. Dakika sınırı yok mu burada ya?
Ben şey bir tanesine dakika sınırı var, on bir dakika kaldı işte.
Bende göstermiyor dakika şu an.
Ben de gösteriyor, on bir dakika var. Şu an Gavin'i kovalıyor evin içinde.
Ya onu kovalayacak, sonra diğerini kovalayacak, sonra bana gelecek. Çok acayip sesler var.
Sen şurada bir ısın ya, ısın kendine gel.
Öyle bir ses geliyor ki. Dın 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 dın. Habire bir gerilim. Ya bu Jason'ın evi nerede acaba burada ya?
Jason evi suyun ortasında bir yerde ya. Abi bizim Gavin, bizim Gavin yaralandı ya.
Suyun ortasına.
Gavin işi bitti mi? Aa, kendini ta tam tedavi etti. Tamir etti diyecektim.
Kendini tamir et.
Aynen. Çok mantıklı.
Şu ağaçların ortasında şey, e, denizin diğer tarafında mı evi?
Aha. Abi sen hiç oralara bulaşma bence, biliyor musun?
Ya gideyim oğlum.
Aha. Bizim Gavin'i yakaladı. Tommy de silahıyla ona bakıyor. İkisi de yan yana şu an. Abi şey.
Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Ben karşıya geçiyorum.
Aha.
Geçebilecek miyim acaba ama?
Abi Gavin gitti. Gavin gitti. Tommy kaldı.
Şu taraf var gerçi. Şuradan geçmeme izin var mı acaba? Benim adam bayağı yoruldu şu an. Şuradan geçebileyim ya. Lütfen geçebileyim. Yüzerek kaçmak istiyorum. Mümkün değil mi yani?
Şu an Tommy'yi kovalıyor. Tommy ile karşı karşıyalar. Böyle bakışıyorlar. Aha, to Tommy bir tane Jason'a vurdu.
Suyun sınırına geldim. Ya gidilmiyor.
Yok, git git.
Ya ne anladım ben bu işte? Ha? Çıkılabilen bir yer miydi burası ya?
Aha.
Ne oldu?
Jason, Jason Tommy'ye bıçak attı. Fırlattı. Tommy yaralı.
Fırlatıyor fırlatıyor.
Tommy yaralı.
<clears throat> E buradan gidilemiyorsa bunun evi nerede ya?
Sen orada saklan, boş ver.
Diyorsun. Hareketsiz kalsam bulam...
Ama görüyor galiba.
Bulamaz herhalde hareketsiz kalsam da şimdi aksiyona da girmek istiyorum. Yalan yok. Evi nerede bu herifin?
Bir de çok yoruluyor benim adam yüzdükçe.
Bir dur olduğun yerde. Aha, Tommy'yi de yakaladı. Tommy de gitti, sen kaldın.
Gitti mi Tommy artık? Kesin mi?
Kesin. Kafası kırıldı.
Ha tamam, o zaman kesin. <laughs> Böyle sabit dursam göremez mi benim? Ama böyle de bölüm mü olur yani? İzleyenlere bunu mu izleteceğim?
Şu an ışınlan, ışınlandı valla. Bir yere ışınlandı.
Bana yakın değil. En azından.
Ben şöyle bir bakayım.
Haritanın en köşesinde olduğumu düşünmez herhalde. Ya. Köşeye gidip beklesem kaç dakika var?
sekiz.
Ha, sekiz dakika bekleyecek miyim ya? Ama denemeye değer mi?
Şimdi bir bakıyorsun önünde <laughs> sudan çıkıyor.
Vallahi haritanın o kadar köşesinde bir yere gideceğimi tahmin etmiyordur bence. Biraz yüzüyorum, ses çıkaracağım ama tekrar o geriye gideceğim.
Sen şurada dur. Şu araya gir, sağdaki araya bence. Hah, orası güzel. Biraz üşüyeceksin ama.
Ama soğuktan falan gider mi karakter?
Yok gitmiyor.
Bekliyoruz bakalım ne olacak. Gelirse zaten gelir.
Yani fazla.
Ama evine gidip de işte o hırkayı giyip yok oradaki baltayı alıp bilmem ne öyle öldürmek isterdim.
O o o hırkayı sadece kadınlar giyiyor galiba. Erkekler giyemiyor diye biliyorum.
Giyemiyorum. Aa, ne anladım o işten ya.
Çünkü annesi kadın olduğuna göre.
Bir de hırka, kadın hırkası fark etmez ki. Erkek de giyebilir yani. Tabii belki dikimi, kesimi falan kadın için olabilir de yani o kadar terzilik ya da moda bir durum yoktur yani. Hırka işte. Bekliyorum. Anam. Ses yükseldi.
Ne oldu? yedi dakika kaldı.
Yüzünce, yüzünce de çok ses oluyor. O yüzden yüzmemek de istiyorum. yedi dakika böyle durabilir miyiz ya? yedi dakika ne yapalım? Muhabbet mi edelim? Ne haber? Ne yapıyorsunuz? İyi mi gidiyor? Nasıl gidiyor? Biz yine Ramazan'la video çekiyoruz. Ramazan ayındayız.
Evet, oruç tutuyoruz.
Evet, bunu da söylüyoruz böyle bastıra bastıra, değil mi?
Oruçlarınız mübarek olsun bu arada.
Amin inşallah. Sesler çok acayip geliyor. Sudan mı çıkacak acaba? Şu an tahmin etmiyordur bence benim böyle bir noktada olduğumu. Çünkü ses de çıkarmıyorum. Hareketsizim. Oha. Bir ses geldi.
Ne oldu?
Diye bir ses oldu. Ama sudan en fazla ufak ufak dalgalar çıkıyor benden ama onları da şu haritanın bence farklı farklı noktalarına ışınlanıp bu adam nerede acaba diyordur ama denizin ortasında bir yerde beklediğim hele böyle haritanın en köşesinde olduğumu düşünmüyordur bence. Sence?
Yani yani. Şimdi o e
Şu an durarak bir eylem gerçekleştiriyoruz resmen. Duran adama döndüm. Yüzen adam.
şöyle kameralara bakıyorum da yani hiçbir evin içinde falan.
Ya ben sabaha kadar böyle dururum. Ben balık burcuyum zaten, bana hiç sıkıntı <laughs> olmaz.
Bekliyoruz ya. Şu an dünyanın en duran Friday the thirteenth bölümünü çekiyoruz.
beş dakika kaldı zaten.
Jason'dan kaçmadan kaçabilecek miyim acaba? Aha geldi. Yüzerek geldi vallahi, yakaladı. Kaçabilecek miyiz dedim. Hop. Boğacak bizi de. Böyle pasif durursan yapacak bir şey yok ama olsun.
Yani.
Jason hisleri kuvvetliymiş.
Kaçamadık.
Kaçamadık, yine kaçamadık. Bakalım belki bir dahakine biz Jason oluruz, hiç belli olmaz. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.
Bay bay.